Merhaba oyun severler. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi Ooh! Baby Yellow'a yeni güncellemesi gelmişti. Bu güncelleme ham oynadı ama ben de oynayacağım. Bir farkla bu güncelleme demo versiyasını oynayacağım. Çünkü biz hamıdan farklıyız ve sunulan her şeyde sunulan yok. Global yok. Beta sürümünü oynayacağız. Yani her şey daha farklı olabilir. Ben bilen. Girişte de bir yazı var. Normalde belə bir yazı yoktu. O şekil. Menüsü üstüne zamanı zaman değil. Tavşana ne oldu? Bir dəqiqə. Duvarlar çok güzel süsleniyor. Hop. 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 Hindi. Bilirsiniz ki yeni güncellemesinde hindi var idi. Şimdi alırız. Ok, Koyuruz ok, bura. Ay. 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 Ah. Evet, bir şey değil bu şimdi. Bu ne? Bu ne? Ne açıldılar? Aa, şey, yeni ilde isimler için sen işini bilirsen var ya. belə olacaq. Evdə keçiyor. Sizə demişdüyüm yadda, mənim çəkdiyim bir video var idi. O video yayındırmadım amma o videoda mən demişdim, "Şimdi nə əlaqə laborator var? Burdayam, burdayam, məntiqliymiş, əlaqəsi var imiş." Lakin bu da var idi. Fərqində susa. Hər yerdə hədiyyə paketi var və bu hədiyyə paketlərini bu bölümü bitirəndə verəcəyindir. Çox maraqla mənə sıxacaq içində. Bizim laboratoriyaya keçən yerimizdə 1, 2, 3 dənə pədiya var və 4-cüdə budur. Yəni bu da nə deməyi idi? Laboratoriyaya keçən bölməsinə yeni ildən keçir. Yəni biz yeni ildən keçərək bura gələcəyik, amma global sürümdə belə deyil. Yəni böyük bir fikir dəyişikliyinə gediblər bu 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 mənaa gəlir ki, bunu bunu biz qoyaq ağaca. Dın dın dın. Ne? Aa bu var idi. Yankıntı sıcak. Oh. Bu arada partta hiç daha doldu yurt. Şimdi. Şimdi o yeme sahnesi. Böyle bir şey olmuyor diye. Önerimiz de hazır. Bu arada bu video bakılar mı diye diyerem çünkü böyle tip videolar Dikkat çekerim ki yukarıda gördüğünüz video. E bir tonumuna da belki koyarım. Yukarıda gördüğünüz video Granny'ni ekstrem versiyonda bitirdiğim videodur. Yani o videoya bakmağı kesinlikle unutmayın. Yoksa yani çok şey itiraz Hakikaten diyerem. Aklı olan izler. Yani mantıken. Bunu çöp kutusuna atacağım ama şu da var ki o bayağı bir like alanda ekstremde bitirmenin yollarını izleyeceğim. izah edeceğim. Yani ona göre yani bir granny Süsse olur. Sizin için en iyi içerik olur. Hindi alacağım. Bak, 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 damn, hell. what is this sam sam old and out of the bus Öncelikle deyip pişirmeli. Çi çiğ çiğ koy kabağına yesin de ben bu Elə bir insandı. Ön üst katta sürpriz kutusunun kolunu buldu. dedi. Sürpriz kutusunu kır. Bu ne demek? Merhabalar. Belə bir şey yok idi ama ya. Ben bunu görmədən nətər bunu buldum. Bunu bulma ihtiyacına nətər geldim sen. Bebek yok olmadığını diyeyim. Bunun çıkacak. Bu arada beta sürümünü oynamak için sen alına gelmedi. Bu da... Yani ne ama... Nereye sokuyorlar o? Aaa! Estağfurullah. Nereye sokmuşlar yavrum onu? Estağfurullah. Bu ne daha? <laughs> Salırlar arasına. <laughs> Manyaksınız yemin ederim ya. Çok mu mutlu oldun popona çeçirende? Hindi fırından alacak. Bu defa yakışık. Dedim bu defa yakışık pişirdiydi abim. Bu defa da de fırlattın ben. Toz kondu üstüne. Yemeği yiyebilirim ben artık. Ha? Wey. Bu ne? sat. sebep what will do it wait wait araba Hayatımda aldığım en güzel hediye. Eğer bu uçursa kartan sağ düzəsəydim daha çox uzardı. Burda kim var idi? Burda pişik şey var idi deyəsən. Pişik şey, yaraşıb yerdə oturanın sahibi. Bu hədiyyəyə görəsən cəzalandıracağam. Həm şey, sədim şey. Hmm. Bu bəs edə. Oy, o nə? Bu nə? Pa, çox gözəl. Çok güzel, çok güzel. Ama ben bir tane nişancılık yeteneklerimi istedim. Şimdi bakın. birazdan baba tepesinden hiç şart Ha? Aha. Görün sifatından mermi atmışam. Bir dakika ayı sesi gelir. Araban sesiymiş ya. Gel yavrum. Ne istiyorsun? Koy papağ. Bura geldim. Çıxdım ve kapıyı bağladım. Bir dakika. Mən indi... Mən indi buradaki hediyelere baksam. Yakında. Allah Allah. Oturdum. Ocağın yanmağına bakacağım. Ne? Ne? olayları bağdaştırma çalışıblar da. Yani çok da mantıklı olmayayım. İndiki daha yaxşıdır sən, məncə. Ama laboratuvarda keçməsə daha gerçekçi olarmış. Kedi. O, oh, olaylar laboratuvara da gedəcək. Bir dəqiqə. Anladım. What? Ne olacak? Laboratuvarı bir de oynayacak. Haydi ya paçetler cedir. O da cedir. Sen var ha. Her defasında diyorum bu çetiş anında. Sen var ha. Sen. Her şey sen başına. Hediyeler artık tüm bölümde mevcut. Birinci geceye dön. Birinci geceye dönende. Karşımıza ne çıkacak? Şimdi birinci bunu açacak. Araba. Bu ikinci. Bu. Bu nedir şey? Bu ilk defa gördüm. Peki ya benim shorts videosunda bununla her bir müziği çalmam var mı? Tayman var mı? Var bence. Bu ne? Baloncu ateş mi? Ne? Allah'ım hem bunu istemiştim. Oy. Ya bura. Oy. Çok doldu etraf. Sağ ol. Bunu bebeğe atsam ne olur? Yaşıl başın. Aha aradığım silah. <laughs> Gel şimdi buraya. İyi uçur da zaman mı baba? Buy, ben hayatımda aldığım en güzel Bu iniş yaptı. Aa. Aa. Okey, normalde böyle de öyleydi. Normalde böyle değildi. Kara kedi yaklaşıyor. Ne? No, no, hayır gelmiyor. Ay. Aa. Mart 2023. Nasıl ya? Onda biz eskini oynuyor. Eskiden yeni güncellemesi belensiniymiş. Okay. Bu arada hakikaten çok eğlenceli bir şeydi bu. Hele ki bu silah. Yani bundan challenge'lar eylenir. Oyundan oynanır. Bay bay.